Allah sevince bak, sevince. Nasıl da seviniyor. Nasıl da seviniyor bak. Gel kızım, hadi. Nereye gidiyoruz? Gezmeye. Gel. Papatya gel. Gel. Hadi bakalım gezmeye gidiyoruz kızımla. Papatya. Kızım. Nereye gidiyoruz? Gezmeye. <laughs> Tamam yeter. <laughs> Papatya'ya da böyle akşam olduğu zaman geziye çıkıyoruz. Beni bekler gelmemi. Sen. Sen beni. Çıkma sen. Çıkma. He? Neka yapacaksın mı? Korkma gel. Gel buradayım gel. Papatya benim. Haydi. Kızım. Gel kızım. Gel. Gel.
Hoş geldiniz. Hoş geldin Papatya.
Burada iki haftalık. Evin içinde aynı yerde bak. Beslemeye başladık. Evin içinde karton kolide. Burada bizimle beraber büyüdü gitti. Geldiğinde iki haftalıktı. Ee, evin içinde büyüttük. Büyüdükçe evin içine sığmaz oldu tabii ki. Balkona, balkondan bahçeye indirdik. Beni çok sever. Benden başkasına gitmez. Her gün akşamları işten geldiğinde gezdiririm. Gezmeyi çok seviyor benimle. Hiç yani bana bağlı, ben de ona e, bağlıyım, çok seviyorum. Güzel bir duygu. Parklara gidiyoruz. Markete gidiyoruz. Ee, dolaşıyoruz yani her tarafı. Kahveye gidiyoruz. Oturuyoruz kahvede. Benden ayrılmıyor. Bana eşlik ediyor. Giderken gelir.
Var mı istediğin bir şey? Gel.
Size kahve iç, tamam mı? Kaliteli olsun. Duydun mu? Kaz gelen yerden tavuk esirgemiyoruz biz.
Gelmez tabii. Kendi çocuğumuz gibi oldu evde e, bunu beslemek güzel bir duygu yani. Şimdi hayvan beslemek iyi de bunu beslemek evde daha bir değişik oldu bizim için. Şaşırıyorlar. <laughs> Onu görenler. Ya diyor kaz nasıl alıştırdın bunu diyorlar. Ama sevgi. İlk önce sevgi. Benim sevgimi anlıyor. Biz de onu sevdiğimiz için ondan bağlı bize.
Peki burada onun nasıl bir süreç bekliyor?
Biz bunlarla mutluyuz, bunlar bizimle mutlu.
Öncelikle rol hamuru makinenin yanına gelip parçalar halinde bunu yaptırıyor.
Tamam, tamam kızım. Hanım bazen takılıyor, keseceğim diyor. Kıskanıyor beni. Keseceğim onu diyor. Sakın dedim ha, kesemezsin. <laughs> Tabii şaka yapıyor, takılıyor da.
Çay isteyen çay. Çay altı.
Anam, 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 yer beni, yer, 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 yer.
Çay sekiz.
Her gün işten gel.